Dünya dışı uygarlıklar yıldızları hiç hayal etmediğimiz şekilde mi kullanıyor? Evrende yalnız mıyız? Gökbilimciler ve araştırmacılar yıllardır bu sorunun peşinde, ancak belki de diğer uygarlıkları ararken bakış açımızı genişletmemiz gerekiyor. Dünya dışı zeka araştırmaları, SETI ekibi, evrenin başka bir yerinde gelişmiş bir yaşam formu varsa, bu uygarlıkların bizimkinden çok farklı kaynak kullanma yöntemleri geliştirmiş olabileceğini düşünüyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sovyet astrofizikçi Nikolay Kardashev, medeniyetleri enerji tüketim seviyelerine göre sınıflandıran bir ölçek geliştirdi. Kardashev ölçeği olarak bilinen bu sistem üç ana seviyeden oluşur. Gezegenlerinin tüm enerjisini kullanabilenler, ev sahibi yıldızlarının tüm enerjisini tüketebilenler ve bir galaksinin tamamından enerji elde edebilenler. Ancak günümüzde bilim insanları bu ölçeğin ötesine geçen bir vizyonu keşfetmeye çalışıyor. Belki de bu medeniyetler enerjiyi bizim düşündüğümüz gibi kullanmıyorlar. Örneğin stellivor adı verilen bir kavram, yıldızların sadece ışığını değil, doğrudan kütlelerini tüketerek enerji sağlayan bir uygarlık türünü işaret ediyor. Bu, Kardashev'in önerdiği parlaklık sınırını aşan bir teknoloji olabilir. Mavi Mermer Uzay Bilimleri Enstitüsü'nden Jacob Haq Misra liderliğindeki araştırmacılar, gelişmiş medeniyetlerin enerjiyi katlanarak artırmak yerine, keşif ve sömürü arasında bir denge kurmuş olabileceklerini düşünüyor. Yani bir medeniyet, enerjisini artırmadan galaksiye yayılabilir veya daha küçük bir ölçekte kalıp mevcut kaynakları verimli kullanabilir. Bu yaklaşım SETI araştırmacılarına da yeni bakış açıları sunuyor. Gelişmiş uygarlıkların varlığını, alışılmadık ikili yıldız sistemlerinde veya enerji aktarımı gibi olağan dışı fenomenlerde aramaya yöneliyorlar. İkili yıldız sistemleri gibi kozmik yapılarda olağan dışı bir enerji kullanımı veya kütle transferi, gelişmiş bir medeniyetin teknoizlerini taşıyor olabilir. İnsanlık olarak bu gelişmelerden öğreneceklerimiz büyük. Gelecekte eğer güneş enerjimizin sınırlarına ulaşırsa biz de kütle hasadı gibi yöntemlere yönelebilir miyiz? Galaksinin derinliklerinde yıldız kütlesini tüketerek enerji elde eden stellivor gibi varlıkları gerçekten bulabilirsek, bu bizim için de sınırlarımızı yeniden tanımlamak anlamına gelecek. Öyleyse belki de bizden çok farklı enerji kullanma yöntemleriyle yıldızları ve galaksileri sömüren bu uygarlıklar gerçekten oradadır. Sadece onların izini doğru yerde aramamız gerekiyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.